Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir kek tarifi vereceğim. Tam yaza yakışan bir kek. Limonlu kek tarifi. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Gerçekten çok ferahlatıcı bir kek. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi malzemelere geçelim. bir su bardağı süt, iki buçuk su bardağı un, iki su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yumurta, bir limon, bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu, margarin ve üzeri için pudra şekeri ve limon suyu. Şimdi yapılışına geçiyoruz. İlk önce kek kalıbımıza margarin sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi biraz un serpiyorum ve unumuzu dağıtıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yapıyoruz bunu. Şimdi kekimizi hazırlıyoruz. İlk önce yumurtalarımı kırıyorum. Şimdi iki su bardağı şekerimi ekliyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz elli mililitre. Ve mikserle iyicene çırpıyorum. İyicene çırptıktan sonra vanilya şekerimi ekliyorum. Sıvı yağımı ve bir su bardağı sütümü. Şimdi devam çırpıyorum. beş yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Gerçekten tam yaza yakışan bir kek olacak bu. Biz çok severek yiyoruz. Çok ferahlatıcı bir kek.
Şimdi limonun kabuğunu rendeliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Son olarak unumuzu ekliyoruz ve kabartma tozunu ekliyoruz. Şimdi hepsini iyicene çırpıyorum. Yaklaşık iki üç dakika. Evet, kekimizin hamuru hazır. Şimdiden çok güzel görünüyor. Önceden yağladığımız kalıbımıza alıyoruz. Kekimizin havasını çıkarmak için kek kalıbını birkaç kez tezgaha vuruyoruz. Önceden ısıtılmış fırında alt üst yüz yetmiş derece yaklaşık kırk dakika pişiriyoruz kekimizi. Evet, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Çok güzel kabardı. Şimdi test ediyoruz pişti mi diye. Gördüğünüz gibi kupkuru. Eğer ıslak olsaydı pişmemiş demektir. Şimdi sosunu hazırlayacağız kekimizin. Bunun için bir paket pudra şekeri lazım ve beş yemek kaşığı limon suyu. Limon suyunu yavaş yavaş ekleyelim. Çok sulu olmasın sosumuz. Evet, çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Tam bu kıvamda olmalı. Üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Kekimiz şimdiden çok lezzetli görünüyor. Tadı da gerçekten muhteşem.
Evet, kekimiz hazır. Şimdi süslemesini yapıyoruz. Bunun için limon küçük küçük doğradım ve nane yaprağı kullanacağım. Taze nane yaprağı. Gördüğünüz gibi tam yaza yakışan bir kek. Ferahlatıcı ve tadı da nefis gerçekten. Evet, limonlu pamuk kekim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Tadı da çok güzel. İçerisini de göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten yumuşacık. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu limonlu kekim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.